Semih'in telefonunu ele geçirdim. Ya Semih, bu efektler ne ya? Bak yok.
Ne habersiniz?
Görünmüyor.
Ben çok selam vermeye geldim. Ne var bu yani bir şey mi?
Semih.
Ne oldu?
Allah Allah.
Telefon tutmuş.
Ne yapıyorsun?
Medeniyet bitmiş sette ya.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Benim telefonum o.
Ya.
Şunu atıp geliyor.
Bak efektlere bak. Bak şimdi. Semih.
Efendim?
Telefonunu benden bir ara almak
Haber Tarantino sana poz ver.
değil Tarantino. Da bu.
Cansu atmıştı onu. Çok cool olursun demişti.
Cansu.
Hiçbir zaman yapmadım. Cansu'nun da adını getireceğim.
Semih. Telefonunu ortada bırakan çok. <laughs> Her kanaldan çalabiliyoruz. Ee, aslında kulaklığı denemek için. Neyse tamam, ben telefonu bırakayım. Pardon, sizin telefonunuzu almışım. Semih. <laughs> Buradan.
Evet, telefonu ele geçirilen mağdurlarla <laughs> beraberiz. Dernek kuracağız.
Telefonu ele geçirilenler derneği.
Tele, e, evet ve e, hakkımızı hukuki yollarda arayacağım. Buradan beyan ediyoruz, değil mi?
Ee, ediyoruz.
Ne abi, ne yapacaksın?
<laughs>
<laughs>